Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, şimdi diziler hakkında biraz yorum yapmak istiyorum. En çok hangi dizileri beğeniyorsunuz, seviyorsunuz arkadaşlar? Kim hangi diziye gerçekten aşık? Bunları yorumlarda bizimle paylaşmanızı istiyorum. Ben hangi dizileri seviyorum? bir. Uzak Şehir. iki. Eşref Tek. Eşref Tek hastayım. üç. Yeni başlayan bir dizi var, Halef. Ama en çok en çok aşık olduğum diziler arkadaşlar Uzak Şehir ve Eşref Tek. Başka geçen senede şey vardı, Eşref değil şey vardı, Hudutsuz Sevda vardı. Halil İbrahim çok seviyordum. O bu sene iptal oldu arkadaşlar. Başka yani şöyle şöyle daha böyle gerçekten bu diziyi çok seviyorum diyebileceğim yok. Arkadaşlar sizden ricam yorum yapın. Yorumdan ziyade de arkadaşlar sizden ricam beğeni atın. Beğeni atarsanız videomuz çok kişiye ulaşır. Kanalımıza abone olursanız bize bir desteğiniz olur. Ben İbrahim Öztekin. Hoşça kalın.